Maç yapacağız. Bir ikisiyle herkes. Sonra
5,5 yıldır boks yapıyorum. Bu benim 3. Türkiye şampiyonam. Üstünlüklerde iki kere Türkiye şampiyonu oldum 38 kilo ve 46 kiloda. Kampa çağırdılar, kampa geldim, Covid oldum. Avrupa şampiyonasına kısmet olmadı. Son bir gün kala korona çıktım. Kısmet olmadı. Milli takım kampına çağrıldım. Şimdi hedefim Avrupa şampiyonu olmak. En büyük hedefim olimpiyat şampiyonu olmak. 2021'de yarım kalan Avrupa Şampiyonası'na gidemedim. Bu yıl tamamlayacağım Allah'ın izniyle. Avrupa şampiyonu olacağım. Türk bayrağımızı dalgalandıracağız.
Emel Okay başarılı bir sporcumuz. Son 3 yılın Türkiye şampiyonu boksörümüz. Kızımız pandemide Covid'den dolayı müsabakalara katılamamıştı. Avrupa'ya Covid'i pozitif çıkmıştı. Allah'ın izniyle şimdi o şanssızlıkları yenecek ve şampiyon olacak. Emel Avrupa'da bütün rakiplerini yere serecek. Buna inanıyorum.